Araç kullanan alkollü sürücünün arkadan çarpıp kaçması sonucu hayatını kaybetti. Umut Gündüz'ün ölümüne sebep olan %100 kusurlu sanık Çağdaş Şenyüz, 4 ay tutukluluğun ardından uzun tutukluluk nedeniyle serbest bırakıldı. İlk duruşması yapılmadan, TÜYAP sistemine bile işlenemeden serbest bırakıldı. Tüm somut deliller ortada olmasına rağmen sanık Çağdaş Şenyüz bilinçli taksirle adam öldürmekten Asliye Ceza Mahkemesi'nde tutuksuz yargılanmasına karar verildi. Olayın yaşandığı günden itibaren bugüne kadar geçen yaklaşık bir yıl boyunca bisikletli ölümlere son bulması amacıyla Umut Gündüz adına yürüttüğümüz adalet mücadelemizde Umut Gündüz'ün ailesi, arkadaşları, sevenleri olarak bizler 24 Haziran saat 12'de yapılacak olan ilk duruşmamıza %100 kusurlu sanık Çağdaş Şenyüz'ün somut deliller ışığında kasten adam öldürmek suçlamasıyla Ağır Ceza Mahkemesi'nde tutuklu olarak yargılanmasını ve 19 yaşında gelecekleri, hayalleri kuran gencecik bir sporcu insanın hayatına son veren bu katilin en yüksek cezayı almasını istiyoruz. Bisikletli ölümlere sebep olan sürücülerin trafik kazası denilerek cezasız bırakılması sonucunda her geçen gün ölümler artmaya devam etmektedir. Son 2 yıl içinde bu ve buna benzer olaylarda 272 bisikletli hayatını kaybetmiştir. Umut Gündüz'ün davası örnek bir dava olarak görülmesi ve alınacak kararın bundan sonraki zamanda yaşanması muhtemel bisiklet ölümlerini durdurmak için emsal olması için sanık Çağdaş Şenyüz'ün kasten adam öldürmek suçundan yargılanmasını ve en ağır cezayı almasını istiyoruz. Sağ olun.
Benim bir çeker. Tabii ki. Çünkü hep ben çektiğim için.
Anladım hemen.
Umut'a ses ol! Umut'a ses ol! Umut'a ses ol! Ses veriyorum. Bisikletli yaşam için adalet. İki kez Umut için adalet. 1, 2, 3. Bisikletli yaşam için adalet! Bisikletli yaşam için adalet! Umut için adalet! Umut için adalet! Umut'a ses ol çünkü bu bir kaza değil cinayet. 1, 2, 3. Umut'a ses ol çünkü bu bir kaza değil cinayet.
Mahkememiz saat 12'de başlayacak. Aile olarak biz şimdi içeriye gireceğiz. Mahkeme sonucunda tekrar durumu kamuoyuyla sizlerle paylaşacağız. Aramızda değişik şehirlerden, diğer şehirlerden acı akrabalarımız var. Şehirlerimiz, kentlerimiz farklı ama acılarımız ortak. Samsun'dan, İzmir'den, Lüleburgaz'dan ve Ankara'dan yine geçtiğimiz yıllarda Beril Çiğdem Durmuş'un halası, birçok aile bizimle birlikte, birçok siyasetçi, sanatçı şu an burayı takip ediyor. Bu süreçten sonra yasal değişikliği için meclise bastıracağız, baskı uygulayacağız. Daha fazla ölümlerin olmaması için herkesin taşın altına elini koyması gerekiyor.
Adalet herkese lazım. Ben isim okuyacağım, burada diyecek. Zeynep Aslan! Burada! Ayten Kar! Burada! Umut Gündüz! Burada! Tolga Beğenir! Burada! Beyza Adalı! Burada! Onur Gözel! Burada! Umut Yorgun! Burada! Mehmet Vural! Burada!
Meril Çiğdem Durmuş. Burada. Tuncer Bayık. Burada. Burhan Günlar. Burada. Abdullah Karaca. Burada. Eray Köseler. Burada. Kaan Şahin Şenol. Burada. Cenk Sarışan. Burada. Yusuf Demirkan. Burada. Zihni Şahin. Burada. Oğuzhan Bakıcı. Burada. Hasan Mert Baysal. Burada. Burada. Ali Can Gürgen. Burada. Ve daha niceleri olmaması için, bisikletli yaşam için adalet istiyoruz. Bu mahkemeden çıkan sonucun emsal olmasını istiyoruz. Umut için adalet. Umut'a ses ol. Umut'a ses ol. Umut'a ses ol. Sinan Atakan Yağız. Burada. Nurican Beyazpınar. Burada. Çağatay Avşar. Burada.
Saat kaç? Saat kaç? Tamam. Şey, Mehmet Komiser değil mi?
Buradaki bisikletleri kaldırmamız gerekiyor. Polis müsaade etmiyor geçişler için. Buradaki bisikletleri kenarlara doğru kaldırmamız gerekiyor.
Adaletimiz bulamadık. Bariz görünen şekilde 28 Temmuz saat 6 ışıl ışıl bir havada arkadan gelip hem 30 kilometre hızla gelip görmedim dedi. Kurtuldu gitti. Yani
Şimdi mücadelemiz devam. Bisikletli yaşam için, adalet demek için, emsal teşkil etmesi için, Umut'a ses ol, Umut için, adalet demek için Eskişehir'den, Eskişehir Bisiklet Derneği ve resmi olarak buradayız arkadaşlar. Türkiye'nin değişik yerlerinden, Muğla, İzmir, Samsun, Eskişehir gibi pek çok yerden bisiklet yolcuları Buradalar. Çünkü hepimizin amacı umut için adalet, mutlu olalım, sağlıklı yaşam için, küresel ısınmaya dur demek için, insan haklarının savunulması için, insan odaklı şehirlerin yapılanması için, çevreci ve sürdürülebilir ulaşım aracı olan bisikletli ulaşımın haklarının kazanılması için buradayız. Adalet için buradayız. İnşallah umut için çıkacak olan adil sonuç, yani caydırıcı ceza, bütün trafik suçlularına verilecek olan caydırıcı cezalar trafik sorunlarının azalmasına neden olacaktır. Onun için adalet diyoruz, insanlık için adalet diyoruz. Teşekkür ederim.
Bugünkü duruşmamızı bir özetleyelim.
Bugün saat 12.30 sularında duruşmamız başladı ve biraz önce sona erdi. 5 ya da 6 tane avukat arkadaşımızla beraber duruşmada savunmalarımızı yaptık. Beklediğimizi aldık mı? Hayır. Bu normal bir trafik kazası ve ölüm değil. Sanık ifadelerinde hep çelişkili konuştu. Gerçeğe aykırı beyanlarda bulundu. Örneğin ben olay yerinden korktuğum için ayrıldım, her şeyi yaptım, pişmanım gibi ifadeler söylerken aynı anda hızlı olmadığını, çok alkol almadığını, olay yerinde tanınmak için plaka bıraktığını ve buna benzer pişmanlık duyan ifadeleri anlatmak istedi. Burada sadece bir çarpma olayı değil, çarpıp kaçma olayı söz konusu. Biz bunu mahkemeye dile getirdik. Bu mahkeme Asliye Ceza Mahkemesi. Ama davanın görülmesi gereken yer Ağır Ceza Mahkemesi'dir. Çünkü takside bir ölüm yok. Sanık alkollü bir şekilde, hızlı bir şekilde maktule Umut Ahmet Gündüz'e çarpıyor, Umutcan Gündüz'e çarpıyor ve fakat durmuyor, gerekli güvenlik önlemlerini almıyor, bırakıyor, kaçıyor ve başka bir aracın çarpmasına da sebebiyet veriyor. Burada sadece taksirle ölüm dersek bütün kazaları çok basite indirgemiş oluruz. Kazadır, kimseyi suçlamak istemiyoruz. Araç kullanıyor ama alkollü olan, hızlı olan ve gerekli önlemleri almayan bir sanık yargılaması yapıldı. Biz savcılık makamına, hakimlik makamına bunları dile getirdik. Gerek yazılı savunmamızda, gerekse duruşmadaki ifadelerimizde sanık inkara gitti, çelişkili konuldu ve gerçeğe aykırı beyanlarda bulundu. Burada bütün aile de izledi, avukatlar da izledi. Sorduğumuz her soruya yanlış cevap verdi. Başka bir şekilde, başka bir yere yönlendirmeye çalıştı. Ama peşini bırakmayacağız. En azından tutukluluk talebimizin kabul edilmesi gerekiyordu. Çünkü 3 veya 4 ay bir sürede tutukluluk ararak çıktı. Biz sanığın zaten ıslah olacağını düşünmüyoruz. Böyle bir beklentimiz de yok. Affetmiyoruz da. Ama en azından sanığın tutuklu kaldığı sürenin dikkate alınarak bu çabalarımızın, bu mücadelemiz karşısında bir tutukluluk talebinin gerçekleşmesini bekliyorduk. Sonuç olarak hakim tutukluluk talebimizi reddetti. Görevsizlik itirazlarımız konusunda Ağır Ceza Mahkemesi'ne gitmesi konusundaki talebimizi de reddetti.
Adli Tıp Kurumu'na dosyanın gönderilmesini ve de keşif konusunda değerlendirmesi yapılması konusunda ara kararlar düzenledi. Biz inanıyoruz, sonuna kadar mücadele edeceğiz. Kimseyi suçlamıyoruz ama savunma da yapmıyoruz. Dosya içerisindeki bütün deliller, bütün evraklar, bütün zabıtlar, tutanaklar ve tanık ifadeleri bizim savunma yapmamıza bile gerek bırakmıyor. Mücadelemize devam edeceğiz. Sonuna kadar mücadele edeceğiz. Teşekkür ediyorum.
11 aylık mücadelemizin sonunda 24 Haziran Perşembe günü adalet mücadelemizin bir sonuna geldik. Ama gördük ki sonu değilmiş. Mücadelemiz bugünden itibaren daha güçlü, daha kararlı, daha toplayıcı bir şekilde devam edecek. Çünkü 15 Temmuz akşamı katil Çağdaş Şenyüz Umut'u öldürüp kaçtı. 24 Haziran Perşembe günü 16. Asliye Ceza Mahkemesi de hepimizin bu mücadelesini öldürdü. Mahkeme ortamı itibariyle bir tiyatroydu. Sanık şahitler kendini ifade ederken hakim yönlendirerek, çarpıtarak onları yanlış yere yönlendirmeye çalıştı. İşinin ehli, basiretli bir hakim değildi. Savcı en az 4 kez hakime kendisini de makamı itibariyle küçültmemek için mikrofonu kapatarak müdahale ederek düzeltmesini sağladı. Avukatlarımız en az 5-6 kez müdahale etti. İşini yapamayan, aslında bu davanın özü itibariyle ağır cezada olması gereken bu davayı gördük ki hakim de bu işin içinden çıkamıyor. O zaman dosyamızı ağır cezaya vermeleri gerekiyor. 2 talepte bulunduk, ikisi de reddedildi. Karşı taraf 4 talepte bulundu, 4'ü de kabul edildi. Ve bir kez daha adaletin kurbanı biz acılı aileler olduk. Ama her düşüşten daha güçlü çıkıyoruz, daha kararlı çıkıyoruz. Bugünden itibaren, şu saatten itibaren mücadelemiz daha da büyük, daha da kararlı olacak. Ve emin olun ki buna sebep olanlara uyku uyutmayacağız. Biz uyumuyorsak onlara uyutmayacağız. Çünkü bu çocuklar, bu evlatlar kolay yetişmiyor. Hepimiz bıçak sırtındayız. Adaletin bıçağının sırtındayız. Çünkü bu cezalar insanları teşvik ediyor. 4 ay, 4 aydan sonra içerideki o katil kesinlikle ıslah edilmeyecek. Emin olun, takip edin, yıllar sonra ya karısını öldürecek ya çocuğunu ya bir başka canı öldürecek. O yüzden bu yasaların ivedilikle bir an önce değişmesi gerekiyor. İlk önce de biz bugünden itibaren bu ünvanı, bu zırhı üzerimize büründük. Biz her ortamda, her yerde yılmadan adaleti savunacağız. Onların gözüne sokacağız. Hepinizi bu konuda lütfen ama lütfen, çocuklular çocukları için, olmayanlar aile olacaklar için, bu ülkede yaşıyorsanız, bu kaygıyla büyüyecekseniz lütfen bize ses olun. Bunca aileler boşuna gelmedi kilometrelerce ötelerde. Ama içeride bir oyun oynandı. Bu oyunun sahnesinde de kazanan katil oldu.
Beklentimiz, mücadelemizi farklı, şimdi kısa orta vadede bir mücadelemiz vardı. Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geniş kapsamlı bir dosya hazırlayıp bunun bir an önce yasal anlamda, yetişir mi Eylül'e bilmiyorum, meclis açıldığında bir an önce düzeltilmesini isteyeceğiz. Yaya ve bisikletli ölümlerde, özellikle alkollü ve özellikle çarpıp kaçmalı ölümlerde trafik kazası kısmından çıkartılıp ikinci derece cinayet en az 10 yıl tutuklu yargılanmasını önünü açacak bir yasa değişikliğinin yapılması gerekiyor. Bundan sadece biz değil, binlerce aile bunun mağduru. Bunun önüne geçilmesi gerekiyor. Her geçen gün bu sayıda artıyor. Çünkü bisiklet kullanımı artıyor, yayaların trafikteki aktifliği artıyor ve buna bağlı cezalar caydırıcı ve etkin olmadığı için ölümler de aynı orantıda artıyor. O yüzden bu ülkede yaşıyorsak, kendimizi sorumlu hissediyorsak buna hepimiz el atmamız gerekiyor. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Umuda ses ol! Umuda ses ol! Umuda ses ol! Umuda ses ol! Umut için adalet! Umut için adalet! Umut için adalet! Çünkü bu bir kaza değil, cinayet! Bu bir cinayet!
Açıklamalarımızı burada bitiriyoruz. Şehir dışından gelen Bisikletli Yaşam Platformu heyeti var. Bunlarla görüşmelerimizi yapacağız bugün ve yarın geldiler. Durum değerlendirmesi yapıp bundan sonraki mücadelemizi ne şekilde devam ettireceğiz? Bunun istişaresini yapacağız. Herkesin ayağına sağlık. Sağ olun. Teşekkür ediyoruz. Herkes evlerine dönsün. Süreci hep birlikte takip edeceğiz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.